Looking dört'e hoş geldiniz. Bugün sizi en çılgın projelerin gerçekleşebileceği bir şehre götürüyorum. Hadi Birleşik Arap Emirlikleri'nde Dubai'ye gidelim ve sansasyonel bir proje olan Downtown Circle'ı konuşalım. Dubai, dünyanın en çekici şehirlerinden biri ve kendi başarısının kurbanı olmaya başlıyor. Nüfusun yirmi yıl içinde iki katına çıkıp iki buçuk milyondan fazla artması bekleniyor. Birleşik Arap Emirlikleri yeni stratejik zorluklara hazırlık ve şehri daha sürdürülebilir kılmak için Dubai iki bin kırk planını başlattı. Şehir için belirlenen yeni kentsel planlama doktrini, daha çok mimarın Dubai'nin geleceğine dair vizyon sunmasını sağladı. Gösterişli tasarımlara yabancı olmayan Zinera Uzay Ajansı, Downtown Circle adında yenilikçi bir konsept ortaya koydu. Mimarlık ajansı Dubai silüetini oluşturan devasa dikey kulelerden uzaklaşmak istedi. Bunun yerine bir gökdeleni yatay olarak tasarladılar. Bu, şehrin görünümünü tamamen değiştirecek çılgın ve devrimsel bir meydan okumaydı. Büyük hayal kurmak iyi, değil mi? Mimarlar şehir merkezi çemberinin daha gösterişli olmasını istedi. Bu yatay gökdelen yerden değil, beş yüz elli metre yüksekte inşa edilecekti. üç kilometre çevre uzunluğuna sahip olacak ve şehrin en ikonik binası olan Burj Khalifa Kulesi'ni çevreleyecekti. Bu kule sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğinde ve insan eliyle yapılmış en yüksek bina. Dubai, yirmi yıldır gökyüzünde yaşama hayali kuruyor. Downtown Circle, şehrin geleceğe yönelik vizyonunun bir başka örneğidir. Çember tamamlanmayacak çünkü gelecekteki sakinler yalnızca dış kenarı kullanacak. Ortası boş olacak. Tüm yapı bir halka gibi görünecek ya da acıkanlar için bir çörek gibi. Bu şekil rastgele seçilmedi. Mimarlarına göre bu şekil en sağlam olanı. Tasarımcılar bu binanın Orta Doğu'da kentsel sürdürülebilirliğin gerçek bir referansı olmasını umuyor. Bu konut ihtiyaçlarını, çevresel kaygıları ve şehri tanımlayan çılgın fütüristik vizyonu etkili bir şekilde ele alıyor.
Projenin ana odağı binadaki yaşam koşullarıdır. Mimarlar binada dışarıdaki sıcak ve dumanlı havadan izole bir mikroklima yaratmak istiyor. Çözümleri yapıyı destekleyen dört devasa sütundur. Sütunlarda mimarlık ajansının geliştirdiği dev hava temizleyiciler olacak. Bu geniş çaplı hava temizliği binanın dört sütunu arasındaki tüm iç ve dış alanda yapılmalıdır. Elektrik birçok halka monte güneş panelinden sağlanacak. İçerideki en yüksek nokta olan Sky Park, yapının beş katını birbirine bağlayan yeşil bir alan olarak planlanıyor. Bu, kentsel ekosistemin gelişimini sağlayacak. Park aynı zamanda tarım için de tasarlandı. Bağımsız yaşamak için gereken tüm olanaklar bu yeni tür balonun içinde mevcut olacak. Konutlar, okullar, alışveriş merkezleri, yeşil alanlar ve tarım arazileri bu dev yapının altında kalacak. Bir diğer yenilik, toplu taşımanın doğrudan yapıya entegre edilmesidir. yüz kilometre hızla bir uçtan diğer uca gidecek havadan elektrikli bir tramvay hattı olacak. Belirtilen hedef, bir uçtan diğer uca en fazla yirmi dakikada seyahat edebilmek. Kapalı yaşam alanı, Suudi Arabistan'daki N E O M'un ana projesi Hat'ı anımsatıyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Downtown Circle, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ekonomik başkentindeki iddialı projelerin süreceğini gösteriyor. Gerçekten inşa edilip edilmeyeceğini bilmek hala zor. Firavunlara layık maliyeti, uzun sürecek inşaatı ve gelişmemiş teknolojiler nedeniyle Downtown Circle'ın mevcut haliyle tamamlanması neredeyse imkansız ve projenin üç D modelde kalabileceğini gösteriyor. İki mimar, Cable News Network'teki bir makalede farklı bir yaklaşım benimsedi. Vizyonlarıyla yarının şehrine dair kolektif düşünceyi tetiklemeyi amaçladılar. Yoğun kentsel gelişim ve sürdürülebilirlik arasında şehir planlamasında yeni bir bakış açısı gerekiyor. Yeni Yüzüklerin Efendisi, kentsel yoğunluk ve sürdürülebilirliğe yanıt niteliğinde. Bu sorunlar, aşırı yoğunlaşmanın endişelere yol açtığı Dubai şehir merkezinde giderek daha görünür hale geliyor. Bu durum ciddiye alınıyor ve Dubai iki bin kırk projesiyle kısmen ele alınacak. Şehrin emiri Şeyh Muhammed bin Raşid, iddialı planını iki bin yirmi birde açıkladı. Şehrin yeni vizyonu, Suudi Arabistan gibi rakiplere rağmen Dubai'nin cazibesini korumalıdır.
Bu yeni strateji Downtown Circle gibi büyük ve ikonik binalar yapmayı kapsamıyor. Bu daha çok şehrin kentsel planlamasını yeniden düşünmekle ilgili. Şehri daha iyi sınırlamak için beş kentsel merkez geliştiriliyor. Tarihi merkez, şehir merkezi, iş bölgesi ve mevcut marinaya ek olarak projenin tasarımcıları iki yeni alanı da canlandırmak istiyor. İlki Expo iki bin yirmi olarak biliniyor. Expo iki bin yirmi, iki bin yirmi Dünya Fuarı'nın yapıldığı binada merkezi sergi merkezi olacak. İkincisi ise Dubai Silikon Vahası adında bir bilim ve teknoloji merkezi olacak. Bu isim, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ünlü Silikon Vadisi'ne doğrudan bir göndermedir. Birleşik Arap Emirlikleri şehri mükemmelliği hedefliyor ve dijital sektörün en büyük oyuncularının merkezlerinin bulunduğu Silikon Vadisi'ndekiyle aynı ekosistemi oluşturmak istiyor. Bu yeniden yapılanma, şehri yaşamak için daha keyifli bir yer haline getirme arzusunu da yansıtıyor. Verilere göre yeşil alanlar yirmi yıldan kısa sürede iki katına çıkmalı. Halka açık plajlar mevcut izin verilenin dört katı büyütülecek. Bu, plajın turistik cazibe merkezi olan cennet görünümünü korumasına yardımcı olacak. Genel olarak otel teklifleri ve turizm bugüne kıyasla yüzde yüz otuz beşten fazla artmalı. Bölgede hatta gibi doğal alanlar da geliştirilecek. Bu bölge Umman sınırında ve Dubai'nin merkezine yüz kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yürüyüş ve bisiklet için harika bir yer. Bölgedeki bazı göllerde su sporları yapabilirsiniz. Toplu taşımaya da vurgu yapılacak. Her eve sekiz yüz metre mesafede toplu taşıma sağlamak için metro, tramvay ve otobüs hatlarının genişletilmesi planlanıyor. Arabaların hala baskın ulaşım aracı olduğu bir şehirde bu iddialı bir proje. Ayrıca eğitim ve sağlık tesisleri planlanıyor. Bu plan, Dubai'nin küresel bir gelişim yaklaşımı istediğini gösteriyor. Şehrin yetkilileri potansiyel yatırımcıları korkutmak istemiyor, bu yüzden proje sponsorlarına göre şehir planlama yasaları esnek olacak. Dubai'nin iki bin kırk yılındaki bu vizyonun gerçeğe dönüşme şansı var mı? Umarım size cevabı bir videoda vermek için orada olurum. Bu arada sonraki videoları kaçırmamak için lütfen kanala abone olun. Looking dörtte yakında görüşmek üzere. Hoşça kal. Teşekkürler.